Elimde büyük bir çalışma var. O mevcut çalışmada oklarla aşağı doğru gidiyorum. Aa, başlıklar kayboldu. Yana doğru gidiyorum. Soldaki başlıklar kayboldu. Ben şimdi şuradaki rakamı düzenleyeceğim de bu rakam kime ait, neye ait? Her seferinde şunu yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Kredisiymiş. Yana doğru gidiyorum. Ömer Karayılanoğlu'ymuş. Ya ben her seferinde bunu mu yapacağım? Ben istiyorum ki tablo kendi içinde hareket etsin ama başlıklar hep sabit kalsın. Ben nereye gidersem gideyim şu yeşil başlıkları hep görmek istiyorum. Arkadaşlar başlıkları her ne olursa olsun görmek istiyorsanız bunun için kullanacağımız seçenek View sekmesinde Freeze Panes. Başlıkları dondur. Başlıkları dondurdan Freeze Panes'ten Freeze Top Row derseniz, üst satırı dondur derseniz. Bakın alta doğru gidiyorum. Dikkat, birinci satır gitmiyor. Artık birinci satırı hep görüyorum. Ama yana doğru gittiğimde AB sütunu hareket etti. Olmadı. Ben AB'yi de sabit kalmak istiyordum. Freeze Panes başlıkları dondurdan eğer ilk sütunu dondur derseniz, ilk sütunun benim hangisi? A sütunu. Yana doğru gittiğimde bu sefer A sütunu sabit. B de gitti. Ben B de sabit kalsın istiyordum. Aşağı doğru gittiğimde tepesi gitti bu sefer. Yine olmadı. Arkadaşlar Freeze Top Row birinci satır yapar. Sütunu iptal eder. Freeze First Column sütunu yapar. Satır iptal eder. İkisi aynı anda olmaz. Unfreeze Panes dedim. Önce dondurmayı iptal ettim. Bölmeleri çöz dedim. Ben nereye sabit kalsın istiyorum? Şurası ve şurası. Arkadaşlar burada işin sırrı hareketin başlangıç noktasına tıklamanız. Benim hareketim nereden başlayacak? Aktaş Ticaret'ten. Aktaş Ticaret'in üstü de sabit kalacak, solu da sabit kalacak. Hareketin başlangıç noktasına tıkladım. Aktaş Ticaret'e tıkladım. Arkadaşlar Freeze Panes'ten direkt Freeze Panes dedim. Freeze Top Row veya First Column değil. Direkt Freeze Panes dedim. Freeze Panes dediğimde bilgisayar tıkladığım yere yani Aktaş'ı referans alacak. Şimdi yana doğru gittiğimde bakın Aktaş'ın sol tarafı sabit. Aşağı doğru gittiğimde Aktaş'ın üst tarafı sabit. Artık nereye gidersem gideyim başlıklar hep sabit. Arkadaşlar tablodaki hareket şu seçtiğim alandan, Aktaş'tan itibaren başladım. Tekrar diyorum, nereye gidersem gideyim başlıklarımız hep sabit. Ama buradaki sabitleme ekranda çalışır. Ctrl P. İkinci sayfaya geçtim. Printer ekranındayım. A üst başlık gitti. 3, 4, 5. Arkadaşlar printer esnasındaki sabitlemeleri farklı bir noktadan yapacağız. Az önce bahsettiğimiz Freeze Panes sadece ekranda sabitleme yapar. Bilginiz olsun. İptal edelim işlemi. O şekilde devam edelim. Freeze Panes, Unfreeze Panes dedik. Bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Teşekkürler.